Herkese merhabalar, İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomisi göz dolduran bir Türkiye'ye ulaştık sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor. Abi Cumhurbaşkanı dedi ki göz dolduran bir ekonomiye sahip Türkiye dedi, ne diyorsun?
Vallahi ben acım, onun göz doldurması önemli değil.
İşte ekonomi göz dolduruyormuş.
Ben, ya ben bugün pazara gittim. on liradan aşağı bir şey yok. beş bin beş yüz lira ben maaş alıyorum. iki bin lira ev kirası veriyorum. İki tane çocuk okutuyorum. Geçinebiliyorsan geçinsin. Yani buysa göz doldurmak eyvallah.
Göz doldurmuyor diyor yani.
Yok hayır, kesinlikle yani.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Onlar sadece kendilerinin gözü dolu. Sarayda yaşıyorlar ya.
Onun için diyor.
Onun için. Tuzu kuru.
Eyvallah, çok sağ ol. Eyvallah abi.
Diyorum ki Türkiye'nin ekonomi inşallah ileride gerek güzel ve yüksek seviyelerde.
Şimdi nasıl?
Şimdi iyi değil.
İyi değil mi?
Yok.
Memnun değil misiniz?
Şimdi memnun değilim. Çünkü fiyatlar çok yükselendi.
Evet.
İnşallah bakalım halimize nasıl olacak.
İnşallah.
<laughs> Bir şey değil.
Teşekkürler.
Maalesef.
Niye abi?
Şurada gezen insanlara bir baksana. Hiçbirisinin parası pulu var mı Allah aşkına? Millet çarşıya çıkıyor ama boş boş dolaşıyor. Para yok çünkü.
Can sıkıntısından mı geziyor?
Ne yapsın ya? Millette para var mı Allah aşkına?
Evet.
Hiç kimsede para yok bence. Ha, olan da var zaten, onlar için önemli değil. Hayat isterse yüzde yüz uçsun, fiyatlar isterse yüzde beş yüz katlasın.
İsterse ekmek on lira olsun ya.
İsterse yirmi beş lira olsun, fark etmiyor yani. Ama ezilen kim biliyor musunuz? Sadece ezilen e, asgari ücretle çalışan emekli insanlar, asgari ücretle çalışan insan.
Emekli.
Yoksa esnafta bir şey de yok. Esnaf zam geliyor, o da koyuyor üstüne zaten. O da koyuyor.
Alım gücü azalmıyor mu?
Ya geçen ben limanda oturuyorum. Kirada oturuyorum.
Evet.
Geçen sene dört yüz bin liraya bir artı bir daire vardı. Şu anda iki milyon beş yüz bin lira. iki milyon beş.
Bu bir artı bir.
Bir artı bir. Geçen sene bin beş yüz liraydı kiralar. Ben şu an kiram iki bin beş yüz lira oldu. Aynı sitede kiralar on beş bin, yirmi bin havada uçuşuyor. bin dolar, iki bin dolar. Fiyatlar böyle yani. O yüzden söylenecek çok bir şey yok ya. Söylenecek çok bir şey yok.
Nasıl düzeliriz?
Malum ya. Zor. Bu ortamda zor. Bunlarla beraber çok zor.
Bu hükümetle zor diyor.
Zor, zor. İyi günler.
Eyvallah abi, sağ olun.
Abi vallahi bilmiyorum ki diyecek bir şey yani aklıma gelmiyor şu an. Bilmiyorum yani.
Ekonomi nasıl?
Ekonomi kötü abi.
İşte iyi diyor Cumhurbaşkanı.
Abi o- ona göre iyi abi, bize göre iyi değil ama yani. O kendisine göre iyi.
Vatandaşa göre iyi değil diyorsun.
Değil abi. Değil abi.
Abi en çok neyde zorlanıyorsun? Faturalarda mı? Kiralarda mı?
Valla kira şimdi tamam bir buçuk bin kira tamam şimdi beş bin lira kira istiyor, ev, ev sahibi çıktı bana diyor.
Ev sahibi çıktı. E ne yapacaksın?
He, beş bin lira. E bilmiyorum artık ya.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Asgari ücret.
beş beş yüz alıyorsun.
Be, he.
beş bin kira versen ne yapacaksın?
Bebeler aç kalacak.
Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Bir şey yemeyeceğiz, hırsızlık yapacağız.
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol.
Görüşürüz kardeş.
Gelmiştir.
Sence?
Bence gelmemiştir.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Cumhurbaşkanı işte geldi diyor. İyi diyor yani.
Vallahi herkes herkes kendine göre söyler, herkes kendine göre yorumlar ama
Halka göre nasıl abi? Gördüğün kadarıyla asgari ücretlisi, emeklisi, öğrencisi, çalışanı, çalışmayanı.
valla parası olan gerçekten var. Çevremize baktığımız zaman bakıyorsunuz lüks arabalar hala var.
Evet.
Yani eee, ama fakir olan da var.
Genelleme yaparsak
Genelleme ben yüzde elli yüzde elli diyorum.
var mıdır ya yüzde elli?
Vardır. Gördüğümüzde baktığımızda girin sokaklara, mahalle aralarına lüks arabadan geçilmiyor.
Evet.
Yani bu da bilmiyorum.
Gösteriliyor diyor her şey.
Gösteriyor, evet.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam, şöyle.
Efendim siz ne diyorsunuz? Türk ekonomisi göz doldurulan bir seviyeye gelmiş. Cumhurbaşkanı açıkladı.
Yok abi, imkansız. Yani ben şunu anlamıyorum. Hani Cumhurbaşkanı'nın önüne nasıl bir veri veriyorlar? Hani buzdolabı satışlarından insanların çok lüks hayatlar yaşadığını mı anlatıyorlar? E Bence orada bir rakamlarda bir sıkıntı var. Yani ona iletilen.
Danışmanları yanlış mı yönlendiriyor?
Ben öyle düşünüyorum şahsen.
Evet.
Çünkü imkansız bir şey. Bugün e, ciddi oranda değer kaybeden bir para birimine sahipsin ülke genelinde. Dövizle hani yurt dışından gelen insanların şatavat sürdüğü bir ülke haline geldin. Kendi insanların da burada e, yoksulluk seviyesinde. E, ya ciddi derecede altında.
Altında. Açlığın da altında yani.
Tabii tabii ya o konuda öyle. Ama şimdi düşünürseniz onlara bakarsanız gözlerimdeki ışıltıya bakın diyor. Mesela ekonomi işte bilmem ne işidir diyor. Yani
Uyuyacağız uyuyanacağız diyor. altı ay sonra süperiz diyor.
abi yıllardır öyle başkanlık sistemini başkanlık sistemi geldikten sonra da e, çok ciddi.
Dolar iki lira diyor.
Ya ben bir AK Partiliyim. Hani e, yani imkansız, yani çok ciddi.
Evet.
Ha şu, bunun sebebi de benim kendi analizlerim, kendi düşüncem. Şöyle düşünüyorum ben, sen işletme okumuş adamı Tarım Bakanlığı'na ya da Tarım Müdürlüğü'ne kadrolu torpille yerleştirip bir beklenti içerisine girersen, işletme okum, ziraat okumuş adamı da işletme kısmını alırsan ülke bu hale gelir zaten.
Liyakatsız yönetim yüzünden mi yani? Hak eden hak ettiği yerde değil. Örneğin döner ustasına kaportacılık mı yaptırıyorlar?
Ya o hale geldi. Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Kenan Sofuoğlu. Kim?
Evet.
Milli sporcumuz, değil mi? Sakarya milletvekili aynı zamanda.
Doğru.
O adamın mesela Gençlik Spor Bakanlığı'nda bir pozisyonda bakanlık ya da bakan müsteşarı olması anormal bir durum değil.
Tabii.
Normal karşılanır çünkü spor dalında ciddi bir. Ama siz bugün Özgür Demirtaş'ı neden milletvekili adayı yapıp milletvekili yapıp Maliye Bakanlığı'nın başına oturtmuyorsunuz?
Mesela e, Hamza Yerlikaya banka müdürü.
Yani soruyorum.
Şey yani yönetim kurulunda.
Ya doğrudur abi, şimdi ufak tefek isimlere değil. Ben sadece işin ehlini, ya işi ehline verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Liyakat yani.
Ya tabii ki liyakat, yani acayip sıkıntı. Bunun da temeli zaten eğitimle alakalı bir durum. Hani ya eğitim kötü, yani şu ülkenin bu hale gelmesinin tek sebebi eğitimdir.
Adaletle. Evet.
Evet kardeşim, sen ne okudun? İşte senin dayın işte bilmem ne yardımcısıdır, ne müsteşarıdır. İyi tamam, gel sen Tarım Bakanlığı'nda çalış. Ya ama tarımda Ya biz tahıl ambarı olan bir ülkeydik ya.
Evet.
Biz ne ara buğdayı dışarıdan alır olduk, ne ara bu hale geldik onu anlamış değilim. Hani
Çare ne?
ya çare şimdi, çare aslında yeni bir yönetim.
Kan değişikliği mi lazımdı?
Ya ben tabii kan değişikliği muhakkak şart çünkü e, ya da <coughs> Cumhurbaşkanı'nın kendi etrafındaki adamları komple bir temizlemesi lazım. İşin ehlini. Ya çağırın abi Özgür Demirtaş'ı. İzliyorum adamların videolarını. Adam anlatıyor, diyor ki bunun önünü kesemezsiniz bu şekilde. T L mevduatlı diye bir sistem çıkardılar. Getir dolarını diyor. Bozulsun diyor. Dolar yükselirse de şeyden ben sana diyor farkı vereceğim diyor.
Devletten.
E sonra hazinede işte açık çıkar.
Açık çıkıyor.
Çıkar tabii ki. Sen böyle bunun önünü kestiremezsin ki.
Yani Özgür Demirtaş iki üç yıl önce söyledikleri şu anda ortaya çıkıyor.
E çıkıyor tabii, adam ekonomist zaten. Bu işin ehli, bu işin piri. Ben tutup da Özgür Demirtaş'a iş öğretebilir miyim? Öğretemem. Ya da motor ustası adama ben iş öğretebilir miyim?
Evet.
Öğretemem. Hani bunun temeli doğru adamı doğru yerde değerlendirmek. Ben öyle düşünüyorum açıkçası.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Abi size soralım. Ekonomi göz doldurulan bir hale gelmiş. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Vatandaş olarak bunu hissediyor musunuz?
Ya ben şeye karşı derim de. Yani ben diyene
Nasıl ekonomi? Şöyle baktığında ortama, fiyatlara baktığında, faturalara baktığında,
olan da oluyor. Olmayan da olmuyor.
vat, genelde yani nasıl?
Genelde olamaz zaten. Bir fakirlik vardır, bir zenginlik vardır.
Halk nasıl durumu?
Benim ak iflasta yani. Şu anda iflas yani.
Nasıl? İflas mı?
Evet abi. Yok alamam.
E nasıl düzeliriz kardeşim?
Ya çare bu devletin gitmesi, başka bir şey yok.
Çare ne? Hükümetin yani.
Evet abi.
Bir değişim mi şart?
Şart abi.
Sana oy verdin mi?
Ben vermem de vermem de.
Vermedin de.
Vermem.
Eyvallah.
Hayatta.
Eyvallah. Gençler size soralım. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki Türk ekonomisi şu anda göz dolduruyor dedi. Sizin bu ülkenin gençleri olarak nasıl görüyorsunuz?
Vallahi abi ben sen bu ülke diyorsun, bir- ben şu an kendi ülkem gibi görmüyorum.
Abi
Neden?
Şu an bizden çok abi yabancı var burada. Yani kendi ülkem gibi hissetmiyorum hani şu an burayı. Vallahi yani bize esnaf adamız, pazarcıyız yani.
Evet.
Pazarı bir geliyor da yani bizim insanlardan çok ben yabancı görüyorum yani bizim pazarda. Bir sürü yabancı var abi her.
Yani Türkiye daha çok yabancıya mı çalışıyor?
Daha çok yabancıya çalışıyoruz abi.
abi Türkiye bir şey diye kalmadı ki. Satmış e, bizim ülkemizi yabancıya satıyor. Zamanında diyorlar ki biz diyor e, Almanya'dır bilmem onlara karşı savaş yapıyoruz diyor. Adam gelmiş bugün ülkesine onları alıyor. Gelip de kendi malımızı çalıştığımız bizim gençleri düşünmüş şahsen. Gidip ona verirse geliyor ondan sonra diyor ekonomi neresi abi iyi? Bugün kırk tane insan evine ekmek götüremiyor. Adamlar geliyor burada şey yapıyor. Adını sen söyle çalışman derdinde. Yarısı geliyor hırsızlık yapıyor. Ondan sonra gençler hırsız. Gençler tecavüzcü. Nereye tecavüzcü abi? Nereye hırsız? Sen hepsini getirdin bu hale. Bu adam bugün çalışıyorsa abi yanlış anlama. Evi için çalışıyor. Benim için değil. Ailesi için. Ben çalışmaya mecbur muyum abi? Ben okulumu okudum ne güzel.
E, her şey sıfıra inince mecburen ben de çalışacağım.
Okulu bırakmak zorunda mı kaldın?
Tabi abi ben bugün okul okumuyorum. Bu da okumuyor. Bu arkadaşım da okumuyor bugün. Hiç kimse bugün okul okumuyor. Herkes bir ekmek peşinde şu anda. Nasıl ben ekmeğimi götüreceğim abi evime? Babam yok mesela diyeyim.
Çare ne?
Abi çare bu değişecek. Oy verenlerin hepsi biliyor. Tayyip geçmiş oraya diyor ben böyleyim ben şöyleyim. Sen milletin emeğini, hakkını, çoluğun çocuğun rızkını satıyorsun millete, bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Gelmiş orada diyor ben buraya ülke böyle ülke şöyle, ne öyle. Gelmişler burada Kürt ayrımı yapıyorlar abi. Kürt ayrımı diye bir şey yok. Ben Kürdüm. Türk Kürt aynıdır, kardeşiz. Gelmişler e, savaşta siz mi gitti? Almanya mı geldi size yardım etti e, yabancı ülke? Kürt Türk. Bu dünyayı hep e, adını sen söyle abi. Neydi onun ismi ya?
Abi sana bir şey söyleyeyim en kısacası. Allah'ın izniyle bir sene sonra herkes herkes ne bir ekmek evine götürecek ne de evine bir yardım dokunacak. Bir sene sonra bitti. Son bir sene yani ya. Bir senemiz kalmış.
Abi geliyorlar.
Başka da yok. Vallahi biz ne bir hayalimiz var bir ilk önce ne bir şey, hiçbir şeyimiz yok yani şu an gerçek konuşalım.
Yani bir beş yıl sonra bu ülkenin bir genci olarak ben beş yıl sonra şuradayım diye bir plan kurabiliyor musun? Kafanda var mı?
Kurmuyoruz, kurmuyoruz abi.
Abi gençlik mi kaldı?
Önceden diyorduk ya biz büyüyünce böyle olacağız, büyüyünce şöyle olacağız, büyüyünce şu an büyü, ne büyümesi ne şey ya. Günlük evden eve, palandan eve hiçbir şey yok. Hani hiçbir şey yok.
Sosyal hayat yok.
Sosyal hayatı yok. Yok abi yok.
Sosyal yok abi, ne sosyal hayatı ya?
Vallahi bak pazarımı bırakmışım kaçmışım sırf gezebilmek için biraz. Ben de insanım, çalışmak zorunda değilim her gün. Evime bir tane ekmek götüremiyorsam ben niye yaşıyorum ki? Delikanlı bir insanın evi değil yani. Çalışamıyorum ben, ne yapayım? Bugün bu genç çalışamazsa evine kim bakacak? Kardeşine kim bakacak? Anasına bacısına kim bakacak? Kimse. Gelmişler çıkıyorlar ortaya diyorlar ben Kürdüm, ben Türk'üm. Diyor e, Türkler diyor, Kürtler diyor pis terörist. Sen nereden biliyorsun terörist? Anası mısın babası mısın? Nasıl yok abi?
Yok. Öyle bir şey, öyle bir ayrımımız yok. O, onlara karşı oldum.
Dur bir çık.
Ben ben Türk'üm. Öyle bir ayrım yapmıyor.
Ben de Kürdüm abi.
Tamam ben benim benim bir dakika benim bak bak bir şey diyeceğim.
Diyor ki, diyor ki böyle bir ay ayrım yanlış diyor.
Hayır hayır öyle bir şey olma, öyle bir ayrım.
Ya baba vallahi size
Onun demesi bunun demesi değil. Biz e, sağduyulu insanlarla beraber olacağız ve e, sağduyulu insanlarla kay kaybedeceğiz.
Abi Tayyip Erdoğan bak biraz şey dinle Tayyip Erdoğan'ın.
Bak, bir dakika.
Diyor ki abim, abim demek istiyor ki onun dediği bunun dediği önemli değil.
Ha.
Biz Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, Çerkeziyle,
Evet. Gel.
Bu abi anladım ben.
Lazıyla biriz diyor yani. Onun bunun dediği önemli değil diyor yani.
Ben bugün anladım. Bu adam bugün bu böyle düşünüyor.
Benim yanımda
Bak ben bin beş yüz kilometre yol gelmişim. Urfa'dan buraya çalışmaya gelmişim.
Hoş geldin.
Niye gelmişim abi?
Hoş geldin. Çünkü orada iş imkanı olmadığı için.
İş imkanı yok.
Evet.
Artı bir de orada aldığımız paradan burada aldığımız para bir değil. Anlatabiliyor muyum abi? Şimdi ben benim orada benim
Dur. Dur kardeşimize de soralım. Ben sana şu soru şu. Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki göz dolduran bir ekonomiye sahip Türkiye dedi. Sen de dedin ki ben memleketimde, kendi şehrimde iş bulamadığım için geldim.
ben ben sana ben ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? En basit örneği ben bir Şahin Doğan, yani piyasası yüz bin liranın altına araba yok şu an.
Evet.
Yanlış mıyım? Şimdi bu adam yüz bin lira Kimin, kimin cebinde yüz bin lira var? Adam ya gidip kredi çekiyor ya başka bir şey yapıyor ya haram yollardan alıyor.
Evet.
Yani ben oradan geliyorum, millet kaçakçılık yapıyor. Yani bir yandan iyi yapıyorlar, bir yandan kötü yapıyorlar. Bakma sen.
Evet.
Hani her şey güzel olacak diye bir şey yok. Ama böyle olması da hakkımız değil.
Çare ne?
Çare bilmiyorum abi. Değişiklik olsun, bir şeyler olsun. Yani bence de olsun abi ya.
Bir kan değişikliği olsun mu diyorsun?
Ben Erdoğan'ı severim. Yani şey yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Ama yani böyle de olmaz. Devam etmez.
Böyle de gitmez diyorsun.
Gitmez abi ya. Şu an, şu an batı tarafını bilmem de doğu tarafına bir insan bir gidip bir düğün yapmaya kalksa bir trilyondan aşağı. Yani o da ev...
Çok rahat.
Abi bir trilyondan aşağı şimdi benim durumum yok. Ben bir trilyon...
Evsiz ama.
He, evsiz o da.
Ev, evi yok yani ortada.
Şimdi şimdi ben kalkıp da nasıl düğün yapayım?
Evi, düğün salonu hiçbir şey yok abi.
Tabii tabii.
Sokakta yapıyorlar.
Hiçbir şey yok yani.
Aynen öyle. Doğru.
E, ne hakkımız var?
Sokakta yapsam bile bir trilyonun üstünü çek çıkıyor.
Bir trilyon.
Ya diyor ki biz Müslüman ülkeyiz, biz şeyiz.
Bir milyon.
Millet böyle olunca zinaya yöneliyor. Anlatabiliyor muyum abi? Yani bu gençlerin hali ne olacak? Adam çarşısını pazarına bırakmış gelmiş burada çalışıyor yani. Gezme, yani gezmesi için.
Gezeyim diyor.
Çünkü niye? Adam aldığı para kendisine yetmiyor abi. Şimdi biz aldığımız para beş gün çalışsak bir gün yesek amenna. Ama biz bir gün çalışmadığımız zaman cebimize para kalmıyor. Ben onu diyorum.
Açız. Eyvallah.
Yani abi.
Gençler siz ne diyorsunuz? Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki göz dolduran bir ekonomiye sahip ülkemiz dedi.
Dolduruyor abi peki.
Abi sen sen bunlara bakma. Cebindeki telefonu çıkar.
<laughs> Telefonla bir alakası yok. Telefon al.
Espri yapıyor.
Kaçak. Çıkart sen de göster kaçak.
He.
Sen ne diyorsun kardeşim? Göz dolduran bir ekonomiye sahibiz diyor.
Abi o göze de daha biz rastlayamadık. Öyle bir göz yok. Gözü doldurabilecek bir ekonomi yok. Türkiye'desin abi.
Adam Ferrari'ye biniyor daha git ona sor. O der ki gözüm gönlüm dolu yani. Sen bize sorma.
Ama illegal iş.
He.
Hepsi. Burada bir tane ha, bak.
Dayılar da var, konuşsunlar dayı konuşsun.
Helal ekmeğiyle kazanan burada yüzde sekseni helal ekmeğiyle kazanır ama kırk kanaat geçinir. İllegal işe bulaşınca devlet tabii hemen yakasına yapışır. Neden illegal iş yapıyorsun?
Tişört aldım beş milyon para verdim dayı.
İki tişört beş yüz.
Ha.
beş yüz lira al. Bu adam iki gün çalışıp iki tişört alıyor.
İki tane bak.
Adalet mi bu?
Abi ben alamıyorum. Vallahi billahi alamıyorum.
Adam haklı, baksana üstündeki bak.
Pazar, pazar malı.
Yani.
Abi sen ne diyorsun? Gel sana da soralım. Göz dolduran bir ekonomiye sahip ülkemiz dedi.
Katılıyorum ben. Sağ ol. Teşekkür ederim ben abi. Sağ ol.
Bir de dayıya soralım. Abi göz dolduran bir ekonomiye sahipmiş ülkemiz.
Vallahi bizim ekonomi sıfır baba. Kimin?
Emekli misin abi?
Emekli değilim.
Nasıl geçiniyorsun? Çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Nasıl gidişat peki? Nasıl çark dönüyor?
Saat altıda
Emekli olmuş olsa çalışır mıydı dayı?
altıda altıda işe gidiyorum. onda eve geliyorum. Yine de tabii mesaiye kalıyorum.
Akşam onda geliyor.
Yetmiyor.
Evet.
Ben üç, iki, üç tane öğrencim var benim.
Abi nasıl çeviriyorsun çarkı?
Yani ekonomi ek, ya çark işte bir yarı borç yarı harç bu şekilde idare ediyoruz yani.
Sosyal hayatın var mı? Hiç yengeyle sinemaya, tatile falan gidebiliyor mu?
Ya ne tatili arkadaş, çarşıya çıkamıyoruz. Çarşıya çıkıyoruz, otobüsüne gidip geliyoruz, gözümüze geliyor.
Abi bu hangi kanalda yayınlanıyor? İlave T V.
Ha, gözümüze geliyor yani.
Evet.
Ekonomi hangi, kim burada ekonomi düzgünse gelsin bana desin ekonomi düzgündür.
Çare ne abi?
Evet uçuyor. Evet Türkiye'miz uçuyor ama nasıl uçuyor?
Aşağıya mı?
Zamlarla uçuyoruz. Aşağıya doğru çakılıyoruz.
Aşağıya doğru.
Çakılmışız, yerin dibine batıyoruz daha.
Çare ne abi? Nasıl düzeliriz yani?
Abi çare, çare yönetim değişmesi lazım. Muhalefet lazım. Koalisyon lazım. Yani tek tek bir dilinle bunu yaptın tamam, bunu yaptın ettin, bunu tut, bunu yakala, bunu böyle bir ülkede bir ülke görmedim yani.
Yani fikir alışverişi olmalı mı?
Tabii ki olmalı. Benim benim yaptığım işler senin hesabına gitmez, el koyabilirsin.
Evet.
İtiraz edebilirsin. Ama burada şu anda bu tarihten yirmi yıldır tek yönetim, ya itiraz yok.
İtirazı yok yani.
Yapamıyorsun yani. İtiraz yaptığın zaman suçlusun.
Yandın.
Ya tabii ya, ya sana bir suç yapıştırıyor. Sana bir suç yapıştırıyor, alıyor içeriye. İşin yoksa yahanı kurtar.
Ondan sonra uğraşarsın.
Yani.
Eyvallah abi, sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ben bir şeyler söylemek istiyorum. Bu şimdi ekonomi nasıl
Tabii buyurun. Göz dolduran bir ekonomiye sahipmişiz.
böyle olabilir, olabilir. Şey, şimdi ekonomi nasıl öyle olur? Ben onu söyleyeceğim öncelikle.
Buyurun.
Bakın, dış ticaret finansmanlığı, limanlar, Türk Hava Yolları, ondan sonra e, şeyler, e, e, ulaşım, e, bunlar e, hep nerede?
Evet.
Özel sektörün elinde.
Evet doğru.
Bu devletin elinde olursa, şu anda deminki arkadaşımız o çocuk, tamam mı? E, Charlie çiçekler sulandı mı? Abartmadan söylüyorum bakın. Ee, e, Hans yemek hazır mı diye başka yerden hizmetçi bulup, bu, bu söylediğim şeyler o kadar büyük güçler ki, güç ki, e, eko, ekonomik güç ki anlatılmaz bir şey. Yani Charlie çiçek sulandı mı, Hans yemek hazır mı diye hizmetçi tutup bırakın çalışmayı.
Evet.
Hiç çalışmayan insanlar bu devlet on bin lira para verir. Hiç çalışmayan insanlar, ama bunlar senin elinde olursa devlet olarak. Ha, kimin elinde falanca şirket, filanca grup, bilmem ne, bunlar bana ne kardeşim, benim bilmem ne holding falanca.
Bilmem ne holding.
Şu devletçi, devletçilik olmadıkça bu ülkede refah düzeyi yükselemez.
Dur bir abim bitirsin sen devam et.
Ulusal güç olmadıkça hiçbir zaman refah düzeyi yükselemez. Ancak böyle e, kalır, tartışılı durumda kalır.
Yani yerli ve milli kendi elimizde olacak fabrikalarımız, işletmelerimiz, yollarımız,
Evet, evet. Şu anda devletin elinde neyi var? Bana bir söylesin. Hiçbir şey yok. Fabrikalar yok, şeker fabrikaları yok, ferrokrom fabrikaları yok, işletmeler yok.
işletmeler yok.
Yani e, para yolları, ulaşım yok. E, bu saydığım dış ticaret finansmanlığı yok, limanlar yok. Bunlar, bakın sadece Türk Hava Yolları'nın bir sezonda altmış milyon dolar geliri var. Bunu biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Bir sezonda, sezonda altmış milyon dolar para ne demek? Türkiye çapına varıldığı zaman bu üç nokta altı trilyon doları buluyor. Bu ciddi bir paradır arkadaşlar. Bu devletin elinde olmadıkça e, refah düzeyi sağlanamaz. Yarı, hatta yarıya bile gelemez, çeyreğe bile gelemez. E, meselenin özü budur yani.
Peki çözüm ne olmalı sizce?
Abi çözüm çalmayacaksın, çırpmayacaksın.
Bir dakika.
Çal.
Adalet olacak, hukuk olacak, demokrasi olacak, demokrasi olacak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben beyefendiye tek bir soru soracağım.
İnsanlara, he, insanlar.
Dur, dur abim söylesin hemen sen.
Abi olayın özü şu, anlattın anlattın. Adalet var mı? Hukuk var mı? Demokrasi var mı? Bunların hiçbir şey olmasa hiçbir şey yapamazsın.
Bunlar devletimizin e, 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 tartışıp e, mecliste ön komisyona gelip şey yapar, e, da o, onu şey yapacağı, e, karar alacağı me, karar mekanizmaları vardır.
Tartışmaya gerek yok. Sandık geliyor mu başına, koyacaksın oyuna.
Onlar yapar, e, şey yapar.
yirmi senedir alıyor. yirmi senedir alıyor.
O şekilde olduğu zaman da e, demokrasinin çerçevesinde şey yapar ama söylediğim şeyler olmadıkça dediğim gibi hiçbir şey refah düzeyi de sağlanamaz, denge de sağlanamaz, ekonomik düzeyde olamaz.
Peki buzdağının, buzdağının sadece iceberg'in, iceberg'in bir parçasını sade söyledin. Koca arka tarafta koskoca bir buzul dağı var. Antarktika misali.
Ha.
Peki bunları devlet nasıl çözecek? Gelen iktidar bu kadar borcu nasıl kaldıracak? Bak müsaade buyur. Lafımı kesmeden sen çok güzel konuşuyorsun.
Tamam.
Ben de soruna cevap değil soru niteliğinde soruyorum.
Buyurun.
Sadece sorum şu.
Tabii ki.
Gelen iktidar pembe tablo çiziyor. Bunu yapacağız, şunu yapacağız. Halkı iyileştireceğiz. Bankalar olan halkın borcunu yarıdan yarıya indireceğiz. İşte Avrupa'ya kaçan paraları, Avrupa'ya giden paraları en güzel, en iyi şekilde getireceğiz diyorlar. Diyorlar da bakalım ki Avrupa'daki, bak Avrupa'daki misyonerler buna izin verecek mi? Çünkü sen bir devletin başına gelecek yeni bir iktidarsın. Avrupa ile anlaşman olacak. Dış ticaret hacmini güçlendirmek için Avrupa'ya gideceksin. Çeşitli imzalar atacaksın.
Kılıçdaroğlu beş yüz milyar e, gö- geti, alacağım dedi.
Ekonomi.
E,
beş trilyon dolar.
He.
beş trilyon dolar demedi. beş yüz milyar dolar dedi.
Ve
Evet. Evet, aynen böyle dedi. Kolay mı bu parayı bulmak? Kolay mı ya? Sana niye versin ki?
şimdi ben de
Sana niye versin ya? Sen babasının oğlu musun?
bak
Tayyip'i verdiler ya. Katarlar verdi ya.
bak
Katarlardan para gelirken hiç ses çıkaran yok.
uluslararası arenada belki bilirsin ki bunda ben de yakın takiben e, izleyen bir kişiyim. Uluslararası arenada hiçbir devlet satılan toprağı, satılan toprağın parasını almadan o toprağı hibe edemez bir. Ekonominin güçlenmesini istiyor musun? Gerçekten ekonominin halk ile bütünleşmesini istiyor musun?
Yapacağın üç seçenek var. Bir, gerçek anlamda dış ticaret finansmanını en öne çıkarmak. İki, içerideki içerideki sıcak parayı, içerideki sıcak parayı artırmak, halka en güzel şekilde aksetmek.
Nasıl artırırsın bu, nasıl artırırsın bu parayı?
İşte ben de onu size soruyorum. Ne yapacağız?
Ben de onu söylüyorum. Tamamen e, bazı e, bu demin ki limanlar kimin elinde?
Limanlar diyor. Limanlar, hava yolları, yollar, işletmeler, fabrikalar diyor.
Türk Hava Yolları, evet.
Şu anda özel şirketlerimizde, özel şirketlerden bunlar alınıp eğer devlet himayesine gelirse bu kaynağı biz sağlarız diyor abi.
Tek elinde duruyor.
Bakın sizin babanızın babanızın şurada bir dairesi olsa sizi birkaç odasında misafir eder.
İşte ben de onu Evet.
Peki beş dairesi olsa ne yapar? Bir tanesini sana verir, sen kafanı dinle falan der, değil mi?
Evet.
yirmi dairesi olsa ne olur? Oradan gelecek gelirleri size e, tahsis eder, değil mi?
Tamam, güzel.
Devlet de milletin babasıdır ve bunu ya- ya- yapmakla görevlidir. Aslında milleti rahat ettirmektir devletin temel görevi ve tamam mı?
Abim de diyor ki,
Bu kaynaklar olsa bakın hiç çalışmayan insanla bu devlet on bin lira para verir. İsterseniz hesaplayın. Bu ekonomik hesaplarla da bellidir.
Benim sormak
Ee,
abim de diyor ki şöyle diyor.
istediğim...
kronolojik hesaplarla da bellidir.
Hayır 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 bak konuyu
Ee,
Şimdi bunlar verildi diyor.
uzatma.
Bunlar verildi.
sosyal bir...
He.
Evet.
Ama muhatapları diyor mesela Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. İngiliz mahkemelerini gösteriyor diyor.
He.
Anlaşmalar diyor. İngiliz mahkemeleri diyor. Biz diyor bunları diyor nasıl alacağız diyor.
Aynen öyle. Nasıl alacağız?
Tamam gel abla.
Gerçekten.
Nasıl alacağız?
Şüphesiz ki bir de, devlet otoritesi.
Sorunlar çok.
Nasıl bu yani muhatabınız diyor biz değiliz diyor. İngiliz mahkemeleri diyor. Nasıl alacağız onları geri?
Kuvvetli bir devlet kararlılık ve devlet otoritesiyle, devlet olmanın şeyiyle. Ben veriyor demedim. Böyle böyle olursa dedim. Az önce maddeler sıraladım.
Geçelim, olursa iyi geçelim.
Tamam.
Olanlara bir bakalım. Bir yirmi sene geriye bir gel bakalım neredeyiz?
Varsayım, ben anlatmak istemiyorum.
Neredeyiz?
Sıraladığım şeyler olursa olur diyorum.
He, olursayla değil, olana bakalım, olana.
Bakın ben oluyor demedim.
Olana.
Tamam ben bu oluyor demedim.
Ha, o
Bunlar olursa dedim. Başka türlü
olanlarla, olanlarla.
Diyor ki abimiz şu anda diyor devletin tüm işletmelerini diyor sattılar. Ama diyor bunları diyor biz diyor geri alırsak iktidar değiştiğinde diyor vatandaş çalışmadan dahi diyor devlet diyor on bin lira diyor o halkına para verebilir diyor yani öyle diyor.
İnşallah. O doğru ama
Ama işte aması şu, bu anlaşmalar Türk mahkemeleriyle yapılmamış. İngiliz mahkemelerini gösteriyor Sayın Cumhurbaşkanı. Diyor hükümet diyor değişirse diyor.
topraklarına niye İngiliz mahkemeleri bakacakmış ki?
Evet.
Bizim savcımız nerede? Bizim adaletimiz nerede?
İşte hayır hanımefendi.
Anlaşmaları ona göre yapmışlar.
Heh.
Ha.
Uluslararası anlaşmalar.
Ay, hepsi değişir.
Uluslararası ar arenada bak ben şuna ben
Türkiye Cum alacağız tabii ki.
Alır mıyız?
nasıl alacağız?
Yani güçlü güçlü bir hükümetle.
Allah, evelallah, evelallah.
Nasıl alacağız? Nasıl alacağız? Bana bir örnek verebilir misin?
Sana gidelim.
Hükümeti bir değiştirelim.
Seçim oldu, iktidar gitti, yeni iktidar geldi, kabine kuruldu, devlet çeşitli alanlarda yerlerine çok güzel bir şekilde oturtuldu. Asıl sorum, beyefendiye sordum da kaçamak cevap vermedin. Size soruyorum bilginiz dahilinde. Asıl sorum şu. Biz madem madem Türk mahkemelerinde bunu halledemeyeceksek, İngiliz mahkemelerinde veya Fransız veya Alman veya bir başka mahkemede halledeceksek, biz bu paraları dışarıda verilen paraları ne şekilde ve nasıl alacağız? Bizim buna acaba gerçekten gücümüz yetecek
Şimdi diyor ki Man Adası'nda diyor örneğin para var diyor. Bunu diyor nasıl geri alacağız diyor.
mi? Nasıl alacağız?
Alacağız. En başta adaletin üstüne, şu anda hukukun üstündeki el kalkacak. Hukuk, adalet işlerse Türkiye'de evelallah her şey olur. Ona
Şimdi abla ama
Nasıl olacak ama?
hiç şüphem
şöyle söyleyeyim.
Nasıl olacak?
Kaddafi'nin kaçırdığı, Libya'daki Kaddafi'nin kaçırdığı İngiliz bankalarındaki, Fransız bankalarındaki paraları Libyalılar geri alamadı ki.
Heh.
Buradan giderken, buradan gide, gid, buradan gidenlerin hepsinin belgesi var.
Nasıl alacağız? Onu diyorum.
Siz merak etmeyin. Yeter ki seçime gitsinler.
Hanımefendi, Libya'da da vardı. Bakın ben size söyleyeyim mi? Hani e, Cezayir'in, evet Cezayir'in belki bilirsiniz devlet başkanı ayaklanmada ülkesinden kaçtı gitti.
Çöküyorlar diyor.
Tonlarca altın, tonlarca dolar ve eurolar İngiliz bankalarının e,
Hesaplarında.
şu an hesaplarında. Cezayir o kadar e, uluslararası mahkemeye gitti, tahkim kurullarına gitti, uluslararası arenada ses getirdiği halde bir kuruşunu alamadı. Şimdi bu Cezayir alamıyorsa Türk devleti nasıl alacak?
Türkiye alır.
Ne, neye göre alacak?
Buna, buna emin olun. Türkiye alır.
Emin olmam için bana açık bir belge sunun ya, somut bir belge istiyorum sizden.
Bakın. Bakın. Ellerinde, ellerinde belge var zaten, merak etmeyin. Yeter ki bir yere çıkıp anlatmasına izin verin. Çıkmıyor hiçbir yere. Sadece tek bir öğüt, öğüt, dağda çoban zannediyoruz.